Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün BalonCraft'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi ilk beş dakika içinde bunu yapanlar hemen gelecektir. Arkadaşlar ilk beş dakika yetişmek istiyorsanız abone olduktan sonra yanda çıkan çan işaretine tıklayıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bu bölümde balon kafayı çok fena trolleyeceğiz. Bu arada video saatimiz on yedi sıfır sıfır, on yedi sıfır sıfırda kanalda video bekleyebilirsiniz. Eğer size bildirim gelmiyorsa selam izleyici bilen bile evet ben balon kafa. Bugün havuçlarımı havuçlarım çıkmış, onları topluyorum. Evet arkadaşlar, balon kafayı çok fena bir mod ile trolleyeceğim. Hemen size göstereyim. Şimdi ilk önce bu modu indirdiğinizde chatinize şöyle bir şey yazıyorsunuz. Pip yazıyorsunuz. Sonrasında A D D, sonrasında izlemek istediğiniz oyuncuyu yazacaksınız. Mesela balon kafa. Bakın balon kafanın ekranı görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta çıktı arkadaşlar. Kameranın hemen sağ tarafında. Yani balon kafa ne yapıyorsa izleyebileceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim sandığımızdaki eşyaları çalmıştı. Onları bir yere gizleyecek artık, bir şekilde ayarlayacak sanırsam, bilmiyorum. Baksanıza arabayla mı şey yapıyor, tarlayı topluyor. Abi şunun ekran görüntüsüne bakın. <laughs> Neyse bir gidelim yanına. Balon kafa, balon kafa, balon kafa. Ya Süleyman abinin yanına doğru gideceğim. Ee, köyde beni bekliyormuş. Şey e, müsaade verir misin, motorla gideyim. Olur mu? üç elmas mı? İstemiyorum. Tamam ben yürüyerek giderim. Tamam mı? Al sana. <laughs> Vallahi <laughs> iki elmas. <laughs> Abi elmas kılıç yapmış bir de. Enchantlamış. Nereden buldu? Benim enchantımı almıyorum. İstemiyorum. Aa elmas verdi, elmas verdi, elmas verdi. Dur alalım, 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 alalım. Teşekkürler, teşekkürler. Elmas verdi. Valla niye verdi bilmiyorum. Şimdi abi pazarlığa bakar mısınız? Tamam, motoru al. Tamam. üç elmas veriyorum. Oldu mu? Alayım mı motoru? Tamam. Teşekkür ederim. Abi pazarlığı gördünüz mü? Elmasım yok dedim. Bana elmas verdi, sonrasında pazarlık yaptı. Gerçekten çok değişik. Süleyman abinin yanına doğru gidelim. Benim şu enchantları falan soracağım. Balon kafa görmüş olduğunuz gibi bilgisayarla oynuyor arkadaşlar. Vallahi var ya, evet arkadaşlar. Bakalım Süleyman abi nerede? Ama bir dakika, Süleyman abi bu kesmişti. Abi Süleyman abi yok ki ya. Neyse. Ters maskeyi kazıkladım diye arkadaşlar. Bak hani yani nasıl bir pazarlık yaptı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten kendinize iyi bakın diyor. Tamam şimdi arkadaşlar ben hemen motoru götüreyim. Süleyman abinin yanına gitmeyeceğiz. Süleyman abinin yerine geçebilir bu. Ama izliyoruz, geçemez de. Neyse tamam. Evet, dans mı ediyor? <laughs> Balon kafa. Balon kafa. Dur dur dur. Dur dur dur. Şey, sana şeyi bıraktım. Ee, neydi ismi? Motoru bıraktım. Ee, teşekkür ederim. Çok iyi pazarlıktı. Çok sağ ol. Tamam. Müziğin sesini biraz kıs, tamam mı? Bak sabahtır uyuyamıyorum gerçekten yani. Bak hala gülüyor arkadaşlar. Gerçekten hala gülüyor ya. Neyse. Evet arkadaşlar birazcık bekleyeceğiz. Balon kafanın ne yaptığını izleyelim bakalım. Motora binecek. Aa bana bakıyor, bana bakıyor. Tamam ben uzaklaşayım buradan. Tamam motora bindi. Nereye gidiyor? Tamam tavuğu geçti. Tavuk diyorum pardon. Koyunu geçti. Ne tarafa doğru gitti? Ben burada bir şeylerle uğraşayım. Bir şeyler yapıyor ama ne yapıyor bilmiyorum. Ee, bu tarafa doğru gitti. Valla bir yerde bir şey saklıyor. Kesinlikle eminim. Yani siz de bunu arkadaşlarınıza troll amaçlı yapabilirsiniz. Aha bağlantı koptu. Bağlantı koptu. Aa bağlantı koptu. Aa gerçekten bağlantı koptu arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Valla bağlantı kopabiliyormuş arkadaşlar. O kadar çok fazla uzakta Durmayın, haberiniz olsun. Şöyle shift basabilirsiniz. Burada bir yere bir şey sakladı. Evet. Burada bir yere bir şey sakladı ama nereye sakladı bilmiyorum. Sakladı mı, saklayacak mı? Tam emin değilim. Tamam. Bakın bakın. Ağacı kırdı. Ağacın altını kırdı. Sandık koydu. Tamam. Şimdi biz bu taraftan dolaşacağız. Şuradaki ağacın oraya gitti. Tamam mı? Ağacın altına bir şeyler sakladı. Şimdi hemen buradan bir uzaklaşalım. Balon kafa bizi görmesin. Hala orada. Vallahi var ya, sağlam bir şey bıraktı kesin. Benden aldığı eşyaları bırakmış olabilir. Bakın bakın nasıl kapatıyor. Etrafa da bakıyor. Abi çok güzel bir mod. Gerçekten mükemmel. Yani arkadaşlarınızı falan trolleyecekseniz mükemmel şekilde trolleyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar şimdi burada bir şeyler yapıyor. Dağın etrafında falan dolaşıyor. Neyse ben gidiyorum. Şu sandığın hemen içindeki her şeye bakayım. Bakın buraya da bir şey sakladı. Tamam. Ağacın tam altı. Ağacın tam altı. Evet arkadaşlar. Şu ağaç mıydı? Havuç bırakmış. Arkadaşlar iki stek havuç aldık. Tamam evet. Balon kafanın hazinesini bulduk. Havuç hazinesi. Neyse arkadaşlar, yani elmaslarımı bulamadım ama şu yağmuru kapatayım ben bir. Weather clear. Tamam. Bağlantı kopmasın, bağlantı kopmasın. Tamam arkadaşlar, evet. Şu an balon kafanın ne yapıp ne yapmadığını detaylı bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Bakın. Üzerini şeyle kapatıyor. Ee, T N T yok. T N T koydu. Altına şey koydu. Abi kesin bir şey yapacak o. Tuzak hazırlıyor. Aa, tuzağa bakın. <laughs> Abi tuzağa bakar mısınız? Abi. Çok iyi, çok iyi. Aferin. Eyvah. <laughs> Abi, abi kendisini trolledi. Abi tuzağa bakar mısınız? Kendisini trolledi. <laughs> Tamam, bu tarafa doğru devam ediyor. Motorundan indi. Abi çok güzel bir şey ya. Vallahi hazırladığı tuzak kendisi yedi arkadaşlar. Şöyle shift tuşuna basayım da beni görmesin. Evet, buraya hazırlıyor. Bakın ben hem buradan görüyorum hem de buradan görüyorum. Gerçekten mükemmel. Sandık koydu. Tuzaklı sandık. Bakın tuzaklı sandık olduğu şeyden açınca şeyde gözüküyor. Ucunda gözüküyor arkadaşlar. Şimdi altına T N T koyacak, beni trolleyecek. Veyahut da böyle sahte bir sandık trolü falan yapacak. Hmm. Durun bakalım. Vallahi eve doğru gidiyor. Arkadaşlar gerçekten mükemmel bir mod. Yani siz de arkadaşlarınız vesaire bu şekilde trolleyebilirsiniz. Etrafına baka baka gidiyor. Baksanıza buraya tuzak hazırlamış. Vallahi tuzağa kendisi düştü. Tamam, buraya da bir şey saklayacak galiba. Arkadaşlar şöyle yapalım. E, tuzağı yemiş gibi yapalım mı ya? Ama peşinde olduğumuzu anlar. O yüzden ben şu T N T'leri bir kıracağım. Tamam, şimdi açabilirim. <gasps> İki elmas bırakmış buraya. Şimdi ne yapıyor? Arkadaşlar şimdi de obsidyenlerin altına doğru gitti. Obsidyenlerin aşağısında bir yerde. Oo, bir şey saklayacak oraya yine. Arkadaşlar üzerini kapattı. Abi üzerini kapattı. Buradan her şeyi net bir şekilde görebiliyorum. Baksanıza. Gerçekten mükemmel bir mod. Şimdi bakalım balon kafa ne yapacak? İki tane elmasımızı aldık. Evet. Bizim enchantlarımız vesaire vardı arkadaşlar. Onları bulmamız gerekecek gerçekten. Hatta ben şöyle yapayım. Hide name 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 hide. Tamam. İsmimi de gizledim. Artık beni böyle kolay kolay göremeyecek. Yani duvar arkasından vesaire. Şimdi oraya bir şey daha sakladı. Sanırsam tuzaklı değil. Tuzaklı değil. Aha, motoru bırakıyordu az da orada. Tamam, evinin yanında. Üzerini kapatıyor. Yani taş bloğun hemen yanında. Taş bloğun hemen yanında. Taş bloğun üstünde kapattı. Bakın gerçekten değişik. Tamam. Şimdi nereye gidiyor bilmiyorum ama bakacağız arkadaşlar. Şimdi bana doğru mu geliyor? Aa, bana doğru geliyor. Benim eve gidiyor. Aa, aha benim eve gidiyor. Bakın bal kabağı falan taktı kafasına. Abi kesin bir troll falan hazırlayacak. Neyse tamam, ben şu sandığı da alayım. Bakalım arkadaşlar.
Balon kafa görmeden. Aha, benim evimi trollüyor. Bakın bakın. Hemen burada bir şey vardı. <gasps> Ödümü koparttı. Oo, şurada elmaslar varmış, tamam. Buradan hemen çıkalım. Burayı aynı şekilde kapatmam lazım. Abi T N T koydu. Bunu ben bilerek yiyeceğim bu arada. Aa, evimi yak- evi yaktı. Sandığımı da aldı ya. Sandığın içinde bir şey yoktu galiba. Özel bir şey yoktu, evet. <laughs> Abi bakar mısınız ya? Evde bir şeyler yapıyor ama etrafına bakıyor, bakın bakın. Ne yapacak bu? Blokları kırıyor, tamam. Tuzak hazırlayacak da ne yaptığını kendisi de bilmiyor arkadaşlar gerçekten. Ha, birazcık daha derin yapacak. İki tane T N T koydu. Üzerini kapattı. Evi yaktı. Ters maske. Dur yazalım. Ne oldu? Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Evde nangım var. <gasps> Geliyorum. Hemen gidelim, hemen gidelim. Arkadaşlar güya beni trolleyecek. Evi evi işte böyle çakmaklı falan yaktı. Oo, evim yanıyor, evim yanıyor. <gasps> Ne oldu ya? Vallahi ne oldu ya buraya? Bu ses neydi? Eyvah! Eyvah! Abi evimi biri patlattı. Balon kafa, balon kafa. Evimi biri patlattı, gördün mü? Abi kim yapmış olabilir ya? Troll maske diyor arkadaşlar, evet. Bakın şimdi. <laughs> Balon kafa. Balon kafa. Senin motorunun burada ne işi var? Troll maske mi aldı senden? Havuç topluyordum diyor. Ha. Ya balon kafa benim evimi patlattı ya. Ya baksana, ben bu ev için çok para harcamıştım. Ne olacak şimdi? Ha, bir tane elmas veriyor. Ha, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Evet, hem hem evimi patlatıyor hem de elmas veriyor. Evini yap diyor. Şey diyeceğim sana. Troll maske var ya böyle e, ben gördüm. E, böyle koşuyor koşuyor, tamam mı? Sandık buldum. Havuç bul. Süleyman'ın odun odun al. Süleyman'dan odun al. Ha, tamam, evet. Şimdi troll maske buralarda koşuyordu. Sandık buldum, sandık buldum diyordu. Gizli sandık bulmuş, haberin olsun. Haberin olsun, Wither clear yapalım, tamam. Gerçekten <laughs> yağmurdan gizlenmeye bakın. Gerçekten balon kafa. Bu troll troll maske var ya, troll maske. Senin sandıklarını falan bulmuş galiba. Var mıydı senin sandıkların gizli? Yok muydu? Ha tamam, o zaman benim sandığım bulmuş ya. Tüh. Neyse ben gidiyorum ya. Vallahi var ya. Sen Süleyman'a git. Tamam, Süleyman'a doğru gidiyorum. Tamam tamam. Arkadaşlar bakın. Bakın Süleyman'a doğru gidiyorum ya. Bakın hem bana bakıyor hem sandıklara bakacak bakın. Abi var ya çok uyanık bu. Gerçekten çok uyanık ya. <laughs> Abi oradaki bütün elmasları aldım var ya. Neyse tamam. Ben şöyle yemek yiyeyim. Hala bakıyor bakın. Hala bakıyor. Abi. <laughs> on on beş defa on on beş defa kontrol etti arkadaşlar. Balon kafayı tekrar tekrar böyle trolleyeceğim. Neden biliyor musunuz? Hala benim bu enchantlı kitaplarımı vesaire bulamadım. Bakın hala diğer taraflara vesaire gidiyor arkadaşlar. Gerçekten çok değişik ve enteresan birisi bakın. Vallahi var ya, hemen bakalım. Yerini mi unuttu? Ha, abi işaretlemiş. İşaretlemiş arkadaşlar. Kırmızı çiçekten sol dönüyorsunuz, hemen aşağıdaki ağacın altında diyor. Hmm. <laughs> Abi, abi bulamayınca nasıl sinirlendi? Vallahi nasıl sinirlendi. Evet arkadaşlar bayağı bir güzeldi de keşke ben o tuzağı tekrardan aktifleştirseydim ya. Balon kafa trollenirdi. Balon kafa gel koş. Evinde evinde trollo troll Maske var. Abi sandığa baktı mı? Bakmadı. Bakmadı, tamam. Bizim için bir fırsat. <laughs> Aha baktı ya. Trolleyemeyeceğiz arkadaşlar. Aklıma gelseydi o T N T'leri tekrardan koyardım. Balon kafa tekrardan kendini trollerdi de yapamadık. Neyse. Arkadaşlar balon kafayı bu şekilde trolledik. Yani böyle enteresan geliyorum <laughs> diye bakın sandığa da baktı. Şimdi diyeceğim ki şaka. Evet şaka diyeceğim. Gerçekten mükemmel olacak. Arkadaşlar bir sonraki bölümde daha da değişik şeyler yapabiliriz. Bu mod bende yüklü kalacak. Nerede o? Aa bir dakika bir dakika. Bilgisayarını aldı diyeyim. Tamam tamam. Şu kapıyı da kır, kırayım. <gasps> Bak bak kapıyı kırdı gitti. Gel buraya, kaçma. Kaçma, gel buraya. Gördün mü? Gördün mü? Koş koş, yakalarsın yakalarsın. Az daha yakalanıyorduk. Az daha yakalanıyorduk. Arkadaşlar e, bilgisayarını ve yazıcısını aldım. Bu bölümlük bende duracak. Sonrasında balon kafayı tekrardan veririm. Tünel mi kazmış? Bak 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 bak. Allah. <laughs> Ne oldu? Ne oldu Süleyman abi? Süleyman abi ne oldu? <laughs> Ya Süleyman abi ya. Vallahi troll maskeyi balon kafayı çıldırttı. Senin o sandıklara doğru gitti ha Süleyman abi. O enchant'ın senin evin yanmış. He ya vallahi bana birazcık odun getirir misin ya diğer bölüme? Ben de sana elmas vereyim, olur mu? on elmas. Abi sen elmasa elmas demiyordun. <laughs> Tamam abi sen git getir odunları, ben şey yapacağım. Tamam borcum olsun Süleyman abi. Onları istemem, onları istemem. Özel üretim olsun. Hayır hayır, buradaki ağaçlara dokunma. Tamam özel üretim. Evet. Özel olsun tamam. Yok yok onlar da değil, köyden getir, köydeki odunlardan getir, hadi bakalım. Arkadaşlar <laughs> balon kafayı görüyorsunuz. <laughs> Yine Süleyman olmaya çalıştı. Bir sonraki bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evimden de oldum ama olsun, balon kafanın böyle envanterindeki elmasları vesaire aldım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz diyeceğim. Yine ters nas geliyor. Evet. <laughs> Nereye doğru gidiyor bilmiyorum. Vallahi bir yerlere doğru gidiyor arkadaşlar. <laughs> Ben trollü Süleyman <laughs> elmasları ver. Hayır. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinize tıklayıp izlemeye devam edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve de bay bay.